Eğer yanlış bakmadıysak bu sezon ilk defa ikinci kırk beş dakikaya üç değişiklikle başladınız ve oyuna soktuğunuz üç isminde skorda imzası var. Öncelikle bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle e, her iki takımın oyuncularını da tebrik ediyorum. Böylesine e, zeminde iki takımın oyuncuları da delikanlı gibi çıktık. Onlar da biz de erkek gibi futbol oynadık. Hiç bunlara sığınmadık. Rakip takımın antrenörünü, ekibini, futbolcularını tebrik ediyorum. Oyunu çirkinleştirmediler. Bu kadar ağır bir sahaya, kötü bir zemine rağmen benim oyuncularım da, rakip takım oyuncuları da ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Futbol oynamaya çalıştık. Sonuçta ilk devre istediklerimizi yapamadık. Biz oynamaya çalışan bir takımız. Sahanın belirli bölümlerinde su birikintileri ağır olan yerlerinde bu matematikleri çok fazla oyuncularım e, algılayamadılar. Algılayamadığımız için e, çok da iyi bir görüntü ortaya koyamadık ve bir sıfır geriye düştük. Buna adapte olabilecek, buna yatkın oyuncularımı ikinci yarı ve maçı çevirebileceğime inandığım oyuncularımı oyunu alarak yaptığımız hamlelerimizle maçı dengeledik. Biraz da oyunun üstünlüğünü ele geçirdik ve ikili mücadelelerde çok fazla biz daha fazla öne geçtik. Daha fazla top kazanmaya başladık ve ikinci topları biz kazanmaya başlayınca da golleri bulduk. Sonuçta bugün biz kazandık. Ee, bu sahada iyi futboldan ziyade iyi mücadele etmemiz gerekiyordu. İyi bir strateji ortaya koymamız gerekiyordu. İkinci yarı hem iyi mücadele ettik hem iyi bir strateji ortaya koyarak maçı kazandığımız için oyuncularımı tebrik ediyorum. Rizespor'un hocasını, teknik heyetini ve futbolcularını da tebrik ediyorum. Onlar da bugün e, iyi mücadele ettiler. Onlar da kazanmak için, iyi futbol oynamak için oyunu çirkinleştirmediler. Her iki takımın oyuncularında böyle bir e, sahada ağır, e, ağır zemine rağmen, e, kötü bir zemine rağmen futbol oynamaya çalıştıkları için, herkes ellerinden gelen en iyi yapmaya çalıştıkları için her iki takım oyuncularını da tekrar tekrar tebrik ediyorum. Kazandığımız için de oyuncularımı daha fazla tebrik ediyorum. Bu üç puan bizim için çok çok önemliydi. Taraftarlarımıza ve camiamıza hayırlı olsun bu üç puan.
Hocam maça başlarken bizim son zamanlarda aslında mecburiyetten stoperde gördüğümüz Oosterwolde'nin sol bek ve Ferdi'nin sağ bek performansıyla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
Demincek de söylediğim, böylesine ağır bir zeminde çok fazla futbol performans konuşmak doğru değil. Biz iyi mücadele ettik. Bir strateji ortaya koyduk. Bugünkü e, oyunun e, gerçekte karşılığı sahada iyi futbol değil, çünkü pas yapamıyorsunuz. Top gitmiyor, bazı yerlerde kalıyor vesaire. E bizim de iyi mücadele etmemiz gerekiyordu. Uzun toplarla ikinci topları alarak rakibe baskı kurmamız gerekiyordu. İkinci yarı bunu daha iyi yaptık ve skoru da elimize geçirerek maçı kazanmasını bildik.
Çok teşekkür ederim hocam yaptığınız açıklamalardan dolayı.